Ferris Games kanalından hepinize merhaba arkadaşlar.
Alper RG.
Ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft PE'de yani korku haritası oynuyoruz. Korku haritası indirdik. Alper, ben, Doğukan, bir de Onur. Doğukan geldi demin arkadaşlar. Demin videoyu atmıştım. Şu an yükleniyor. Ne oldu oğlum, sen niye girmiyorsun Alper?
Oğlum Alper karşında.
Ana.
Ya kapıyı ellemeyin bak, ben kapıyı yok edeceğim şimdi.
Pardon arkadaşlar, bir saniye. Evet, devam ediyoruz.
Furkan, kapı yok olmuyor.
Ah.
Dur dur bir dakika.
Hangi kapı?
Demir kapı dur.
Elleme elleme, dur, yok olacak.
Evet.
Beyler içinden ne çıkacak acaba?
Hiç bok çıkmadı.
Neredesiniz oğlum? Ya neredesin sen?
Oğlum burası ne lan?
Ya sen neredesin?
Ya abi geri
Oğlum sen...
Ananı satayım.
gelin, şunu bekleyelim ya.
Gereksiz senin olduğun yer mi bu? Gereksize giriyorum bak.
Oğlum gereksiz, evet, bununla beraber. Şu an.
Bu oyunun parlaklığı var mı?
Öyle olmuyor ya.
Oğlum
Alper GG.
Alper sen...
Bir dakika ben çıkıyorum bir, ben çıkıyorum bir.
Oğlum senin. Evet çünkü
Bir dakika beyler.
Bir gir kanka bir daha.
senin atıyor. Bu bizi atıyor oğlum oyunu.
Bir dakika ben bunu hileli bir yapayım.
Bir dakika, bir sorun oldu arkadaşlar.
Her yeri meşale döşeyelim, gözükmüyor.
Aynen.
Aa, Alper Ege girdim, dur.
Heh?
Girdin mi?
Girdim valla.
Oha örümcek.
Aa, hileli yap. Dur, döşüyorum ben.
Beyler durumda.
Döşüyorum.
Oha onun. Beyler, beyler gelmeyin buraya, gelmeyin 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 gelmeyin.
Geleceğim.
Gelmeyin.
Meşale alıyorum, döşüyorum. Ananın.
Şimdi Survivor'a çevireceğiz.
<laughs> Ya neden yaptın öyle ya? Çok
Tamam çevir.
Hadi Alper ya.
Döşedin mi?
Çevirdim.
Hadi.
Döşedin mi?
Abi bana vuruyor, zombi vuruyor.
Ne?
Zombiler vuruyor bana, geldiler.
Geldim gördüm ananı. <laughs> Ananı abi. Alper yardım edemeyeceğim.
Alper Allahu Ekber.
Arkamda örümcek arkamda. Zombiler oğlum beni niye bıraktınız?
Arkadaşlar giriyorum.
Öleceğim.
Arkadaşlar giriyoruz.
Ölmüyorlar arkadaşlar.
Abi
Ölümsüz.
Kim vuruyor lan?
Bana vuruyor.
arkamızda.
Arkadaşlar yani ben böyle çıktığını bilseydim indirmezdim. Anam burada bir tane daha.
Ananı.
Oo örümcek sülalesi.
Oğlum sandığı açın sandığı, hadi ben oyalayacağım.
Bekleyin beyler.
Tamam tamam açtım açtım.
Tamam.
Aa kağıtlar çıktı.
Neler var?
Ne yazıyor?
Onu okuyamıyoruz işte.
Karşıda var.
Dal dal. Bir
Abi bunlar ev yapmışlar buraya.
Oğlum.
Beyler bir dakika, hemen hileliye çevirip şuraları meşale düşeyim mi?
Hayır.
yok, döşeme bence.
Gözükmüyor ki.
Oğlum şu
Gözükmesin.
Beyler çok korkunç ya.
iki tarafta bir şey var.
Aynen arkadaşlar, şurayı kıralım.
Beyler burada karanlık bir yol var, sıçtık.
Oğlum iki tane tabela var. Yanında meşale.
Beyler şunlar ne ya?
Kanka iki tane tabela var.
Beyler arkada bir oda buldum.
İki tane tabela var diyorum.
Onur neredesin?
Oğlum iki tane tabela
Abi
Bak bakayım,
var.
Onur oda buldu.
sandığa bak.
Kağıtlar var.
Kağıtların içinde ne yazıyor, onlara bakmamız lazım.
Bakamıyoruz.
Bakayım versen ona bana.
Kendimi hep odalara kilitledim.
Beyler bekleyin, ben 2 dakika ışık alıp geliyorum.
Abi buradan çıkın, buraya girmeyin. Kendimi hep odalara kilitledim yazıyor üstünde.
Oğlum neredesiniz?
Allah çarpsın de.
Baksana.
Arkadaşlar harbiden korkmaya başladım yani.
Hani?
Öyle kötü bir şey değil.
Bak bak.
Nerede?
Başka ne yazıyor? Öbürkünde ne yazıyor?
Bu ne?
Abi kağıtta hep kendim odaları kilitledim yazıyormuş.
Öbürkünde ne yazıyor? Always ben ananın kim vuruyor?
Hani? Bak bana bak.
Birisi vurdu he. Bana da vurdu.
Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın, ben kimseye vurmadım.
Aynen abi.
Allahu Ekber.
Bu bölüm bayağı korkunç.
Burası ne? Bismillahirrahmanirrahim. Burası neresi?
Alper gitme.
Üstte bir yer var. Açayım mı beyler?
Beyler girin, ışık koydum.
Tamam.
Böyle aa iki tane daha buldum.
Aha ben de buldum.
Ha, burada ne yazıyor?
Üstünde ne yazıyor?
Buldum ben de.
İngiliz yazıyor. Ne diyor?
Abi ne oluyor? Vallahi korkmaya başladım.
Kağıttaki
Oğlum burada su var, girin.
Susun az beyler. Bir okuyorum. Aşağı kattaki gizli yerimde huzur buluyorum.
Ne diyor oğlum bu?
Ananı avradını satayım.
İnsanlardan bir dakika. Nefret ediyorum.
Abi bak ses geliyor. Zombi sesi geliyor.
İnsanlardan ananı birisi bana vurdu.
Kaçın. Abi kaçın. Abi kaçın, ben size söyleyeyim.
Abi yukarıda kırılacak bir yer var.
Ben
Aynen.
Şura.
Bekleyin bekleyin. Kırma kırma kırma.
meşalelerimi bir alayım oradan.
Ananı kırdık. Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu lan?
Abi şu anda arkamdan örümcek sesleri geliyor.
Alper gel.
Abi bura Abi buraya şeyden çıkın, meşale koyun ya.
Ben koydum beyler.
Şurada uzun bir yol var. Şu aşağı doğru merdiven var.
Oğlum ben...
Koydum.
Ne lan burası?
Aşağı doğru merdiven var beyler.
Ananı yarasa var.
Ah, arkadaşlar ağlayacağım, çok korkmaya başladım lan ben.
Lan yarasa var.
Beyler aşağı doğru gidelim mi?
Aşağı doğru yol var.
Ben aşağı doğru gidiyorum.
Böyle yavaş yavaş böyle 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 gidin. Böyle böyle gidin.
Beyler arkadan baskın uğrarsak.
En önde ben.
Böyle böyle gidin. Böyle böyle gidin.
Onur gel.
Benim gittiğim şekilde gidin beyler.
Ben şu anda en öndeyim. Ben duvar kıracağım.
Beyler şu toprağı kırın bir.
Ne diyor? Ne diyor?
Toprağı kırıyorum. Kırdım.
I need date diyor. Şartellere ihtiyaç var diyor.
Aa abi ne çıktı? Abi ne çıktı? O neydi lan öyle?
Neredesin? Ne oldu?
Çık önümden.
Abi
Ana o ne? O ne?
<laughs> Furkan gördün mü?
O ne? <laughs> Kapatın şurayı, kapatın kapatın kapatın. Çık çık Onur, önümden çık, geri zekalı Onur. Oğlum çok fena korkmaya başladım beyler.
Abi şarteller burada.
beyler.
Ya şuraya koş, şurayı kapat, şurayı kapat, şurayı kapat.
Oğlum birisi ok atıyor. Kapatın lan.
Allah belanı versin, gereksiz, kapat şurayı.
Arkadan baskın yersek he.
Kapattım. Ay.
Beyler şuraya bak.
Beyler bu arkadan da gitmek lazım he.
Ananı sik.
Beyler küfür ettiğimiz için
Aa burada da var. Aa.
Çocuklarım, canlarım yediniz mi? Keki beğendiniz mi çocuklar?
Evet.
Ay.
Bendik.
Ben yaptım size. Ellerime sağlık. Evet Okan çabuk çabuk çabuk.
Ay.
Tamam anne, video çekiyoruz, az git.
Kaç dakikam var?
Anne şu an millet izliyor. Anne
20 dakika var.
5 dakika falan.
gider misin azıcık? 5 dakika.
5 dakika sonra hazır istiyorum seni.
Tamam.
Hadi.
Neredesin?
Bak bak Furkan, Furkan bak.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Bu da benim annem işte.
Abi ben altıma yapacağım.
Aha bak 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 bak.
Ananı ben açtım burayı. Ben açtım burayı zaten.
Ben açtım abi. Abi Abi creeper
Abi.
Creeper.
creeper
Kaç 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 kaç.
Creeper.
creeper.
Beyler kaçın, beyler kaçın, beyler kaçın.
Ben kaçtım, ben kaçtım.
Oğlum zombi var. Öldürdüm hadi.
Ben de öldürdüm.
Beyler öldü.
Abi burası efsane bir yer.
Abi arkamdan ışınlanan geldi. Kaçın kaçın kaçın. Işınlanan geliyor.
Abi kaç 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 kaç.
Bak.
Abi.
Bak Lisa yazıyor. I had. Bak. I had Pepolis Lisa.
Kendimi hep odalara kilitledim neymiş acaba?
Bizi kilitleyecek odalara.
Kendimi hep odalara kilitledim yazıyor.
Abi ben o öbür tarafa gitmezsem öleceğim. Gelin lan.
Ferris Games gitti bile.
Gelin lan, hiçbir şey olmaz, gelin.
Alper ben korkuyorum.
Abi.
Beyler, aha burada bir şey buldum beyler.
Ferris Games.
Abi ışıklar kapanıyor bunlar.
Al.
Oha, gün ışığını buldum.
Hadi gelin gelin.
Neredesiniz? Ben yokum.
Ferris Games gel.
Alper bu ne? Kurtuldum.
Doğukan bekle, sen bekle.
Ferris Games geri dön. Beni gördün mü?
Doğukan onu şu dur.
Gel.
O nerede? Bekle bekle.
Elimde.
Yukarı çıkmaya çalışıyorum, bekleyin.
Dur bekle, hiçbir şey yapma. Atma.
Hayır.
Ferris Games arkandan geliyorum.
Ya yine mi sen aldın?
Yok evet. Dur ben sana atıyorum.
Bekle, hiçbir şey yapmayın. Benim yanıma gelin, bekleyin.
Alper ben dur sana atıyorum.
Aynen at kanka bana onu.
Beyler çok korkuyorum ya.
Allah buraya düştüm beyler.
Al sıçtı.
Biz seni kurtarabilir miyiz? Kurtarırız.
Kurtarabiliriz.
Bana blok atın, bana blok atın.
Ananı.
Bana blok atın.
Beyler şuraya efsane yer.
Dur dur. Kanka şimdi kurtulacağız.
Beyler zombi geliyor arkadan.
Bende blok var.
Yemin et.
Vurabilir.
Evet bende blok var.
Aa geliyor lan.
Oğlum çıksana. Oğlum bir çık.
Kim vuruyor?
Arkamdan çık. Mala bak. Amına koyayım buradan nasıl kurtulacağız? Bir çık şuradan.
Arkadan zombi geliyor beyler.
Aa, Alper Allah belanı.
Çık Alper şuradan çık.
Oğlum bir çıksanız ben çıkacağım da.
Ben çıktım. Abi.
Ya tamam Alper çık sen.
Bir ben yukarıdayım.
Çık sen buradan, çık Alper çık.
Yukarı mı çıkayım?
Oğlum gelseniz ortaya.
Anne çık sen buradan, çık çık.
Lan sizi kilitlediğim yerden çıksana.
Ha gelin gelin böyle. Şu üsttekini de kırıyorum, gelin.
Videoyu başlattın mı?
Video başladı şu an, 8 dakika oldu. Tamam gelin.
Aşağıya gidelim.
Gel gel.
Abi aşağıda neler neler var.
Hiçbir şey yok kanka.
Gel ben bir bakayım kanka.
Oğlum içeride bir sürü not var.
Allah çarpsın.
İçeride zombi var, bir de notlar var.
Şu yukarı çıkınca ne oluyor? Burası bizim eski yer mi?
Abi bu korku hikayelerinden başka ne yapabiliriz acaba?
Abi ben kafayı yiyeceğim.
Abi ben buraya açtım gitti. Yeter.
Nereye? Abi açma, mal mısın? Anam.
Beyler ben bakıyorum. Ölürsem Allah rahmet eylesin beyler.
Abi burada creeper patlamış.
Ya oğlum kim vuruyor?
Evet.
Ya.
Bana vurmayın gerizekalılar.
Abi burası zombi odası. Zombi odası.
Beyler kapatın.
Furkan şu anda zombi odasına girdi.
<laughs> Gel beni.
Aşağıya düştüm.
Allahu Akbar.
<laughs> Hadi Furkan gel kanka, ölümüne dalak.
Beyler şu arkada bir şeyler var beyler gelin.
Daldım kanka. Bekle.
Onur.
Ah! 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 Patlayacak, patlayacak.
Abi creeper.
Alper kaç. Kanka Onur kaç.
Patlayacak.
Patlayacak patlayacak, kaç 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 kaç. Abi ben
Patladı.
Lan patlasana uç.
Furkan'la ölümüne...
Ya patlasana.
Patlamıyor Creeper.
Ya geliyor bu tarafa. Oh patladı.
Gel Furkan abi.
Doğukan sen de gir içeri.
Tamam.
Furkan abi.
Beyler bekleyin, ben meşalemi alayım.
Bismillah.
Al.
Beyler biz burada.
Al gel koş.
Abi bu ne korku.
Abi burada tablo var bir tane. Abi bakın tabloya bakın beyler. Abi çok korkunç buraya.
Ne yazıyor?
Abi şu bak, şu çimenleri kesmeyin tamam mı? Onlar bize ışık. Aa, burada bir not buldum.
Ne?
Allah çarpsın.
Ne buldun?
Ne diyor? Ne diyor? Bak, ailem ve arkadaşımı öldürdüm.
Arkadaşlarını öldürürdü.
Ananı.
Abi ailem ve arkadaşlarını öldürürüm diyor.
Kanka şuradaki tablonun arkasında bir şey var.
Beyler, aa burada bir şey var. Buraya
Tablonun
Beyler.
meşale koy.
arkasında.
Meşale koy şuraya.
Bekle, neredesiniz?
Oğlum neredesiniz?
Önümdeki yere meşale koy. Bu tarafa.
Tablonun içinde bir şey var.
Beyler şurada da bir şey var.
Bekle. Bekle.
Onur gir oraya.
Bekle beyler, açıyorum. Allah bismillah açıyorum beyler. Beyler açıyorum bakın.
Açma.
Aç.
Şu ben şey yemem lazım bir saniye.
Aa, kitap buldum.
Kitap mı buldum? Bak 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 oku oku.
Lan oğlum niye kestiniz ışığı?
Abi bir dakika.
Işığı niye kestiniz? Şurayı açıyorum bak ya Allah bismillah.
Dalın lan.
Bir şey yok.
Bir şey yok.
Uzun bir yol. Ha oğlum bu geldiğimiz yerin şeyi. Şimdi bir öteki yere gittirmek istiyor bence.
Bence bizi öldürmeye çalışacaklar. Aa aynen lan.
Arkadaş. Burası geldiğimiz yer değil ki.
Bölüm bitti.
Dur dur.
Geldiğimiz yer değil burası.
Bölüm bitmedi abi. Öteki taraftan da gideceğiz.
Abi yukarı tarafta var. Ben meşalemi alıp geliyorum.
Alper.
Abi ne yaptınız? Doğukan'ın arkasında zombi var. <laughs>
Neredesiniz?
Burada. Ben öldürüyorum beyler.
Ben de öldürdüm.
Ananı.
Beyler ışığı kapatmayın beyler.
Alper.
Alper Allah belanı versin ışık.
Lan mal, yukarı çıkacağız yukarı.
Gerizekalı, tamam ışık koyarak git o zaman.
Aa ileride bir tane daha ışık buldum.
Işığı bak, ışığı koy, ben koyarak gideyim. Işığı koy bir yere.
Koysanıza.
Yok abi yok, koyamam, bende var.
Alper neredesin?
Abi çok karanlık oraya.
Ya oğlum gözü koy.
Oraya nasıl gittin sen Alper?
Göz göremiyorum.
Alper'in yanına git.
Oğlum.
Alper'in yanına gidelim.
Ben arkanızda mıyım? Hiçbir fikrim yok.
Abi en karanlık yere girdim.
Dur burada.
Tek başıma.
Bizim bura arkadaşlar bence şey bitti.
Alper.
Bence de.
Beyler burada bir tane sandık var.
Bence burada videoyu kapatalım.
Beyler buraya gelin beyler.
Beyler ben çıkıyorum.
İçeri girin.
Oğlum ben altıma işedim.
O hayır, anahtara
İçeri gir, bir tane sandık var.
Ya bitti bitti tamam.
ihtiyaç var.
Ailem ve arkadaşlarımı öldürdüm dedi. Bence bitti arkadaşlar. Çok okuduk. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ya sus sen de.
Ne istemesi ya?
Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.